Merhaba arkadaşlar, Borsa İstanbul Endeks kontrolünü gerçekleştirelim. Yeni yazılım Nexus Pro'da BIST 100 Endeks kontrolünü gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Hemen bakalım. Direncimiz neresiydi? Direnç noktamız arkadaşlar yine 9722 fiyatlanmalarında bir direncimiz vardı. Daha önce bakın bu bölgede Nexus Pro yazılımında ayı çıkış sinyali, dikkat et sinyalimiz vardı. Düşüşler geldi 9000 fiyatlanmasından yeni bir boğa giriş sinyali, takip et sinyalleri geldi ve yukarı doğru hareket etmiştik. BIST 100 Endeks 9800 üzeri ne zaman kalıcılık sağlayabilirse o zaman olumlu bir şekilde yukarı doğru da sert hareket etmeye devam edebilir diyeceğiz. Bakın buradan tekrar bir tepki aldık ama bizim için önemli olan 9580, 9462 destekleri paylaşıyorum, özellikle 9371 gibi fiyatların altında işlemler gelirse Borsa İstanbul Endeks'te tekrar aşağı yönlü bir hareketlilik başlangıcı yaşayabiliriz. Şu anda boğa giriş sinyalimizle yukarı yönlü hareketliliğimiz hala devam ediyor. Daha önce burayı bakın ısrarla test etti ve tekrar aşağı yönlü bir hareketlilik başladı. Şu an sinyal gücümüz hala çok iyi. Onu söyleyebilirim. Trendimiz çok iyi. Ama burada dikkatimizi özellikle en yakın 9577, 9578 fiyatlanmalarına çevireceğiz. Bu fiyatlanmaların altında işlemler sıkıntı yaratabilir. Kesinlikle 9700 üzeri ve 9800 üzeri haftalık kapanış gerekiyor Borsa İstanbul Endeks'in tekrar toparlanabilmesi için. Ekrandaki borsa yazılımı ile alakalı da detaylı bilgiyi TikTok üzerinden ulaşarak alabilirsiniz arkadaşlar.